Şimdi eksenleri kestiği noktaları bilinen doğrunun denklemini burada başka bir şey söylemeye gerek yok arkadaşlar. Sonuçta burada da doğrunun üzerinden geçtiği iki tane noktayı biliyoruz. A noktası sıfıra üç, B noktası eksi dörde sıfır. İsterseniz şekil üzerinde de direkt verdiği için buradan doğrunun eğimi x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantı. Alfanın karşısında ne var? Buradaki mesafe üç. Komşusunda buradaki mesafe dört. O zaman eğim eşittir üç bölü dört dersin. Her zaman bildiğimiz gibi doğrunun genel denklemi y, y eşittir mx artı n'di. Artık m yerine üç bölü dört yazarsın. Doğrumuzun denklemi artık y eşittir üç bölü dört x artı n. Getirip bu noktayı veya bu noktayı, şunu vermen senin için daha kolay olur. Yerine yazdığın zaman neyi de bulursun? Burada bu noktayı verdik. X yerine sıfır verince y üç çıkıyormuş. X yerine sıfır yazınca sıfır artı n eşittir. Y yerine de üç yazıyoruz. üç. N buradan üç geliyor. Getirip m yerine üç bölü dördü, n yerine de üçü yazdığımız zaman genel denklemde şurası ne olacak arkadaşlar? Düzeltelim. Doğrunun denklemi çıkmış oluyor.